Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar ben bugün bir challenge deneyeceğim. Ama bir dakika, benim ölmem lazım. Kar 98 almayı unuttum. Bugün kar 98 ve tava challenge yapmaya çalışacağım. Lan! <laughs> Adam yumrukla aldı. <laughs> Neyse. Haydi bakalım, bismillah diyerek başlayalım. Oh! Oy, işte bu.
Bir kişi aldım, bir kişi öldü.
<laughs> Fakat tavayla.
Adam sana sinirlenmiştir. Boşuna.
Bir iki var ya abi, ben bir gün PUBG Mobile oynuyorum. 5. veya 6. sınıf, tam hatırlamıyorum. O zaman kaç yaşında olduğuma. Evet. Oy, <laughs> işte bu. Hayır. Öl artık. Of. Ah, dibinden kaçtı. Selamünaleyküm. Lan.
Bu değil.
Neyse sen sus, sen sus. Şurada bir kar 98 çıksa. Adam havada öldü lan. Oo. Ya. <laughs> Ah be.
Ah. Aston.
Oy. Evet, şu an tava gitti. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Pislik. <laughs> Beni bir patlattı. Ağzına tükürdüm. Ben önünden daldım. Adam arkadan dalıyor. Utanmıyor musun lan?
Utanmıyorum.
Bir dakika, oraya bomba sallarsam adamlar ölür.
Ne çekilirler sonra?
Vallahi çekilirlerse. Bismillah. Ya yeter.
Ya yetmez.
Yeter lan, yeter.
Yetmez lan, yetmez. Bence adam vurdular o zaman.
Oo.
Az sonra tavaya alsana.
Abim.
Abi tavayda saldırsana adamları. Saldır.
He abi, 3 kişiye karşı bir tava. Çok güzel fikir.
<laughs> Bence de çok. Adam son anda döndü ya.
Abi senin ben. Onu da atamadın ya. Atamadın derken.
<laughs>
Niye atıyor ya? Bomba mı atıyor? Tava mı atıyor? Ne atıyor?
Oh be. Adam kesin orada bana şey nasıl desem kafadan vurdu.
Orada olduğunu biliyordu.
Headshot headshot.
Bence bir de.
Hı hı.
Çünkü sen çok tuttuğun için.
Yoksa adam öyle profesyonel bir şekilde vurup belki de refleksi iyidir. Yani hakkını yemeyelim belki.
Abi hatırlıyor musun bir keresinde?
O bu değil de adam yok.
Babam sana doğru top almaya geliyordu.
Hı.
Topu arkaya bir çekmiştim. Top.
Uy!
Uy. Yusuf Yıldız var. Yusuf Yıldız var.
Lan iki kere vurdum adamı, nasıl ölmüyor?
Hocam adamı ihbar edelim.
<laughs> İhbar.
Polise.
İhbar olmaz. İhbar. <laughs>
Yok ihbariyet. Yok baharat.
Yok impar.
Yok imparator.
Oo. Bu benim silahım. Hayır.
Aferin.
Öl artık. Allah, adamlar 3 normalde 2 tavayla ölüyor adamlar. Bu 3 tavayla ölüyor. Nasıl şey? O ne lan? Ke.
<laughs> Nasıl pisliksin?
Uy!
Bence arkadan birisi vurdu, o yüzden tek tavayla aldın onu.
Uy! Hayır.
Abicim sen kilini aldılar ya.
Oo, Baba Piro.
Bonjour victory.
İşte bu.
Bonjour victory.
Bu. Tamam yeter abi.
Bonjour victory.
Efe sus. Sus. Vurdum aynen.
<laughs>
Allah Allah. O bir dakika. Bir sonraki silah kart AVM mi olacak yani orada? Bir dakika merak ettim. Aha vallahi öyle. Ortadaki silah alma işi. Of.
Sen nasıl bir pisliksin?
Ay lan kim çaldı onu? Kim çaldı?
Oğlum ben ta
Birazcık sinirlendim. <laughs> Birazcık ya.
birazcık mı duyamadım.
He? Adam duvar arkasından aldı. Nasıl?
Nasıl? Kafanı uzattığın için olabilir mi?
Bir dakika. Oyuncu rapor et. Hile. Lan duvar esi. Tamam bildir. Tamamdır.
Abi ya yanlış bildirmişsen?
Oo, bir de bir şey söyleyeyim mi adam?
Abi ya yanlış bildirmişsen ne olacak?
Bilmiyorum, belki de bir şey olmuyor.
O sırada bir yıl boyunca oynayamıyorsunuz.
Oo.
Abicim ya.
Hele şükür geber.
Amin.
Pislik.
Amin.
Allah Allah.
Bence o senin rapor ettiğin adam.
Olabilir. Ne oluyor abi? Sadece öldüm.
Ne oluyor söyleyeyim mi?
Efe sus. O adam nasıl pusuyor görüyor musun adam? Baktı adam artık beni alamıyor. M24 diyorum. M416. Efe dur artık.
Efe durma artık.
Vallahi dayağı yiyeceğim benden ha.
Kim kimden dayağı yiyor acaba?
Vallahi göreceğiz. <laughs> Ne oluyor lan? Adam arkasında beni görmüyor.
<laughs> Adam arkasında bile bakmıyor ya.
Hadi gülüm yandan yandan. Neyse sus.
Senden
Senin yanında bir şey de söyleyemiyorum.
Abi ben sana gazlı şarkı söyleyeyim mi?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Birisi bana bir yerden ateş... Ben hayatım.
Beni be.
Hani diyordun ya sen tavuklara. <laughs>
<laughs> Bu video olmadı bence.
Sus Efe. Yürü git. Şaka şaka.
<laughs> Ay çok.
<laughs> Ödüm patladı.
<laughs> Bana bakarken adamın gelmesi abi. Sen öne bak.
Sen de sus artık.
Sen de.
Efe kes sesini artık.
Sen.
Buradan çıkacak. Adam saklanmış hatta bombe atmaya. <laughs> Bombe.
Bombe de bombe.
Selamünaleyküm.
Bombe. Bombe de bombe.
Görüşürüz.
Bombe.
<laughs> Kahrol düşman. Al sana bombe. Puh. <laughs> Sus Efe.
Kahrolmadı.
Lütfen artık.
Kahrol düşman. Bombe.
Bomba.
Ben insanım ama kızım.
Ben hız. Şöyle bir AVM çıksa bana. Ah ben acaba şu an şeyi bitirsem.
Çiğ bitirsem?
Yok yani challenge'ı bitirsem acaba bir kerecik bir M20 M24 yok.
Çiğ ne alaka?
M416.
Abi çiğ ne alaka? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Sus Efe. Ha evet abi. İlk kez haklı bir şey videoda. Efe dedi.
Sen sus.
Efe sus artık.
Emredersiniz.
Teşekkür ederim köle.
Sen ne?
Efe sus. Vallahi dayak yiyeceğim, az kaldı.
Kim kimden dayak yiyecek? Bu video bitti de sana göstereceğim.
Lan o.
Kim kimden dayak yiyecek diye.
Adamın hiç mi canı gitmedi? Nasıl ölmüyor? Hile mi açtı? Ay bismillahirrahmanirrahim.
Abi bunu da rapor etsene.
Bak giriş bak. Çıktım. Hop. Bak hop, baba ben çıkacağım da çıkıyor. Ay, duvar hilesi var. Şimdi ben bunu bir kere abi satı duvar hilesi. Pardon, röntgen. Tamam. Rapor etmişim daha önceden. Oba bak gördün mü nasıl uzak hareket etti. Adam ışınlandı.
Abi zıplarken vurma.
Ayağından vurdu.
Adamın ayağı gitmişti. Migros yemek.
Ben kaçıyorum, burada öleceğim. Siz geberin.
Geber düşman. Al sana bomba. Baba.
Ya bir AVM çıkmadı adam akıllı. Aha bizim 2 numara adam öldü.
Çıkma.
Aynen öyle. Ne oluyor lan? Selamün. <laughs>
Siz beleş adam alıyorsunuz.
Vallahi arkadaşlar çok üzgünüm, artık dayanamadım. Son mermiyi de M2 ile aldım. Evet, son bir maç.
Migros yemek tabii ki de hayır.
Ha, diğer mermi yoksa M2 mi olacak? Mermi diyorum, silah. Allah. Aa, bu sefer de M416 aldım.
Aferin.
Kafa gitti. Neyse.
Bu sefer bununla challenge yap.
Neyse. Şöyle bir adam alabilirsem alayım. Ondan sonra şu yani da gittik yere kadar.
آخر حسين عادي بنت خالي.
يا ولد يمنع ولد. أوكي.
Oh my
İyi.
Abi sen şeyini birisi aldı.
god.
Lan bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben silah değil. Arkadaşlar alın beni. Alın.
Adam ışınlanıyor.
Al. Öldür.
Öldür lan.
Oh be. Vallahi almayı unuttum ben kar 98'i.
Aferin. Var ya şöyle bir tane bir insan geliyordu. İnsan sen.
Lan.
İnsansız hava aracı senin önünü kesti. İnsansız hava aracı seni öldürdü.
M4'e mi geçsem kar? Ya abi ağzını salyalar hep bana geldi. <laughs> Oğlum yapma. Yapma. Lütfen artık yapma.
Babası neresi?
Değişik değişik anormal ses. Efe ne yapıyor? Kolumun ayarıyla. Kolsuzum zaten bir. Lan bir dur. Bomba geldi.
Düşman al sana bombe, bombe de bombe, bombe.
Profesyonellik.
Tamam Efe yapma lütfen.
Yap. Bak yap dediğim. O zaman sana bir yumruk gelsin mi? Arkadaşlar buna bir yumruk gelsin mi?
<laughs> Efe sus artık.
Yumruk gelirse abone.
Sus, ne yumruk abonesi abonesi. Ben o YouTuber'lar, bak YouTuber'da değilim de ben o YouTube kanallarından değilim.
<laughs>
Saçma sapan konulardan prim kasmıyorum ben.
Senin ne abi?
Selamünaleyküm. <laughs> Vurdum da ölmedi.
Abi o da vuramadı ya. Öldüremedi.
Vurdum da ölmedi.
Bak o onun suçu. Kahrol düşman al. Abi o da herhalde challenge yapıyor.
Uy. Uy. Oo ya beni niye alıyorsun?
Kahrol düşman al sana bombe.
Uy. Uy. <laughs> Efe sus artık.
Oy. Üçüncüsünde ağır oynuyor.
<laughs> Anlıyor muyum? Adam.
Arkadaşlar şu videoyu izlediniz mi siz?
Oh, nasıl?
Bir tane Tombiş'te zıplıyor zıplıyor.
Oo. Efe sus artık. Sus, YouTube'dan gördüğün şeylerden bahsetme, saçma sapan bebe videolarından, Allah Allah.
<laughs> Abi ben 8 yaşındayım, ben bebe miyim?
8 yaşında da değilsin, 7 yaşındasın. Bunu da yazık, bunu da bilmiyor ya.
Eminsin. Sen o zaman sen de 1 yaşındasın.
Efe sus artık, bak oyun oynuyorum.
Ay.
Efe sus.
Ay.
Efe sus.
Ah, muradımı bilmem.
<laughs> Efsane maç.
Bilmiyorum.
Hayır.
Oh, bir tekleyemiyorum abim bir de o kolumla ya. Abi benim kolumu da çalacaklar herhalde.
Ha. Ya sus abim, Allah korusun. O zaman seni nasıl döverim?
<laughs> Ben seni de benim bak.
Oy arkadaşlar.
Victory.
Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi.
Ah.
İşte umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abim dur artık. Boğma abi. Aa, yeni silah açıldı. Efe lan oy.
Arkadaşlar umarım sınavlarınız da iyi geçmiştir. Dediğim gibi diğer videoda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.